Aradan bir yıl geçtikten sonra iki bin yirmi üçte bitti. Umarım iki bin yirmi dört daha iyi olur. iki bin yirmi üç yılı çok çalkantılı geçen bir yıl oldu. Her açıdan. Ama bugün Minecraft için iki bin yirmi üç yılında neler yaşandığına bakacağız. Ve bu arada on altı Şubat'a az bir süre kaldı ve ikinci kanal durumu da yaklaşıyor. O videoyu da yayınlayınca izlerseniz sevinirim. O zaman şimdi Minecraft zamanı. Minecraft iki bin yirmi üç yılını yirmi üç W sıfır üç A snapshot'ı ile bir on dokuz dört güncellemesinde başlattı. Her ne kadar ilk başlarda bir şey gelmese de yirmi üç W sıfır dört A ve yirmi üç W sıfır yedi A ile bir yirmi için inanılmaz özellikler geldi. Ayrıca bir on dokuz dört güncellemesinde teknik olarak iyileştirmeler ve fazlaca hata düzeltmeleri yapıldı. Ama bir on dokuz dört ile ilgili çok fazla videom var zaten. İsterseniz onları da izleyebilirsiniz. Ayrıca Roger Badger'ın Sniffer hakkında bir sızdırma yapacakken fotoğraf kullanmasından sonra sonunda Mojang tarafından banlandı. Tabii ki Eylül ayında yeni bir kimlikle geri dönecekti. Tüm bunlar yaşanırken iki Mart'ta bir yirmi güncellemesinin adının Trails and Tales olacağı açıklandı. Böylelikle Minecraft bizi bir kez daha hayal kırıklığına uğrattı. Güncellemenin Türkçesi patikalar ve masallardı. Sonrasında yirmi üç W on iki A güncellemesiyle bir yirmide başladı. Ama zaten uzun süredir tüm özellikleri eklendiği için tam sürümünde önemli bir özellik gelmeyecekti. Ama yine de bir yirmi güncellemesiyle herkesin istediği etkileşimli kitaplık ve editlenebilen tabelalar oyuna gelecekti. Ve geldi de. Güncellemelerin küçülmesinden sonra gözler bir Nisan'a çevrildi. bir Nisan'da Minecraft oylama güncellemesi adında şaka sürümü çıkardı. Güncellemenin asıl olayı ara sıra gelen oylamalarda oy kullanarak çoğunluğun istediğinin seçilmesi olsa da oyuna Fransız ekmeği bagetten tutun ay boyutuna kadar tonla şey geldi. Mojang neden güncellemeleri küçük tuttuğunu şimdi anladım. Acaba bu sene bir Nisan'da neler gelecek? on sekiz Nisan tarihinde Minecraft üçüncü ara oyunu olan Legends'ı çıkardı. Legends'ı Minecraft Live iki bin yirmi ikide çok fazla vaat vererek çıkarmışlardı. Ama insanlar biraz oynadıktan sonra Dungeons gibi hissettirmediğini anladı. Ve Legends zamanla çöktü ve başarısız oldu. Legends'ın en büyük hatası kalıplaşmış olmasıydı. Dungeons'ta istediğiniz gibi gelişebilirken bu Legends için geçerli değildi maalesef. Ama bu Mojang'ın narsist tavırlarının baş ağrısını ilk kez çektiği durum değildi. Zira mağara güncellemesi, huş ormanı, bundle, arkeoloji, chat reporting ile de benzer linçleri yemişlerdi. Tabi bu linçlerden sonra iki kez daha linç yiyecekler. Onlara da sıra gelecek. bir yirmi güncellemesi yedi Haziran tarihinde bir on dokuz güncellemesinden tam bir yıl sonra yayınlandı. bir yirmiyi bir nokta yirmi nokta bir takip etti ve kritik hataları düzeltti. Sonrasında Minecraft Ağustos'a kadar bir yaz boyunca sessizliğe gömüldü ve güncelleme almadı. Ama Java sürümü. Bedrock sürümünde eğilince bir buçuk blokluk hitbox ve crawling özellikleri eklendi. Bu sayede iki Minecraft sürümü arasındaki en büyük parite sorunlarından biri çözülmüş oldu. Ayrıca Bedrock'ta bir nokta yirmi nokta yirmi yapılırken iptal edilip bir nokta yirmi nokta otuzla birleştirilmesi sonucu Bedrock kitlesi en basit özellikler için bile iki ay boyunca beklemek zorunda kalmıştı. Tüm bunlar yaşanırken Java'da bir nokta yirmi nokta iki güncellemeleri başlamıştı. Her şey yirmi üç W otuz bir A güncellemesiyle köylülere reform yapılmasıyla başladı. Oyuna köylü ticareti dengelemesi deneysel geçişi eklendi.
Aynısı Bedrock'ta da geldi. Ama tüm bunlar aslında bir göz boyamaydı. Minecraft'ın asıl amacı yeni topluluk kurallarını linç yemeden çıkarmaktı. Bunun için de iki ay boyunca uğraştıkları bir deneysel geçişi yayınlamışlardı ve başardılar da. Topluluk kuralları yenilendi ve Mojang inanılmaz haklar elde etti. Ama yine de ilerleyen linçlerden kurtulamayacaklar ve topluluk bu sefer sussa da içinde biriktirdiklerini aylar sonra Minecraft Live esnasında açığa çıkaracaktı. Ardından Minecraft Dungeons için de kötü haber gelmişti. Dungeons'ın bir daha güncelleme almayacağı açıklandı. Legends zaten başarısız olmuştu ve insanlar Dungeons'la eğleniyordu. Ama Minecraft insanları Legends oynamaya ikna etmeye çalışıyordu. Tabi bunu çok kötü bir kampanyayla yaptıkları için başarısız olacaklardı. Ve bir yirmi sızdırmacıları kılık değiştirerek bir yirmi bir hakkında sızdırmalar yapmaya başladılar. Ama üç sızdırma yaptıktan sonra Mojang yine telif attı. Böylelikle geriye kalan sızdırmalar on piksellik fotoğraflar çeken tost makineleri ve kettle'larla yapılmıştı. Ve mob vote duyuruldu. Topluluk burada patlamıştı. İnsanlar üç mobun da eklenmesini istiyordu. Ve inanılmaz bir kampanya başladı. Twitter'da bile Minecraft baskı altına alınıyor ve mob vote boykot ediliyordu. Boykota rağmen beş milyon kişi oy kullandı. Bunların arasında ben de vardım. Ve sonuçlara göre Armadillo yüzde kırkın üzerinde bir oy oranıyla kazandı. Tabi tek kazanan Armadillo değildi ama neyse. Minecraft Live tıpkı bir yirmi güncellemesi gibi bir öncekinin tam bir yıl sonrasında gerçekleştirildi. Minecraft Live'da Legends için bir güncelleme duyuruldu ve bir yirmi bir güncellemesi için özellikler duyuruldu. Minecraft Live dönemi olarak adlandırdığımız bu dönem sayesinde benim videolarımın etkileşimi de hiç almadığı kadar büyük etkileşimler aldı. Tabi o zaman için. Sonrasında Minecraft Wikipedia'sı fandom'un etkisinde kalmaktan sıkıldı ve yeni bir domain alarak Wikipedia'lerini taşıdılar. Üstelik bu site ezberlemesi daha kolay ve temiz bir siteydi. Bu olaylar esnasında bir nokta yirmi nokta üç güncellemesi başladı. bir yirmi bir için duyurulan özelliklerin tamamı Armadillo hariç bu sürümde geldi. Ayrıca oyuna tick komutu ve süslü çömlek yenilikleri gibi harika özellikler de gelmişti. Ama bir nokta yirmi nokta üçte de Mojang linçlenmeye başladı. İki kez daha Mojang'ın linçleneceğini söylemiştim. Biri zaten mob vote. Diğeri ise bakır lambalar ve üretici bloklarıydı. Minecraft bu blokları nerflemişti. Artık tick cooldownlarına sahiplerdi. Belki yanılıyorumdur ama bu nerf o kadar da fazla değildi. Neden linçlediklerini ben de anlamadım ama dediğim gibi yanılıyor olabilirim. bir nokta yirmi nokta üçün arkasından bir nokta yirmi nokta dört güncellemesi de yayınlandı ve Minecraft tarihindeki en küçük güncelleme oldu. Arkasından da Legends için vaat edilen güncelleme yayınlandı. Üçü düşman dört yeni canlı eklenmişti. Ayrıca iki yeni yapı eklendi. Kahraman sıralama sistemi için nadirlik seçeneği eklendi ve on tane daha başarım eklendi. Oyuna tonla seçenek eklendi ve son olarak P V P sistemi yenilendi. E bu bizim normal güncellemelerden daha küçük. Ardından bir yirmi bir güncellemesi için kızartma masası sızdırıldı.
Minecraft'ın kendi klanında yayınlanmış olsa bile henüz bir resmiyeti yok. Bu konu hakkında yaptığım videoyu da izlerseniz sevinirim. Ve son olarak Bedrock için bir nokta yirmi nokta altmışta, Java için ise bir nokta yirmi nokta beşte Armadillo oyuna eklendi. Tabi yengeç için vaat edilen özellikler de oyuna geldi. Bu da bir haftada tüm mobları ekleyebiliyorsanız niye kaosun eşiğinde dolanıyorsunuz dedirse de iki bin yirmi üç yılında bu kadardı. iki bin yirmi dört yılında Mojang'a karşı pes etmeyerek özellikleri aç bir kullanıcıya dönüşün. Yoksa bambu bloklarında bile güncelleme diyebiliriz. Videoya like atarsan ve iki bin yirmi dörtte bana destek vermek için abone olursan sevinirim. O zaman seneye görüşürüz.